させないからだ。
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Captain Tsubasa Zero 3. Sezon 2. bölümdeyiz. Hadi hadi başlayalım artık ama ilk önce şu transferimizi atalım. Umarım güzel bir şey gelir. Yayınlarda uzun zaman transfer atmıyoruz çünkü. Bakalım ne çıkacak. Vermedi, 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 vermedi. What the fuck? Transferden hiçbir şey çıkmayınca ben. Transferden hiçbir şey çıkmayınca ben. Arkadaşlar transferden hiçbir şey çıkmayınca ben. Oh, hadi bilgisayar aşağıya git. Yok ol. Ya o kadarcık şey çıkmadı ya. Of. Yemin ediyorum. Yemin ediyorum ya. Çok gıcık oldum. Uzun zamandır canlı yayın yapıyoruz ya. Of.
俺たちの負けはないぜ。
Neyse ya.
この俺がどんなことが あって相手に得点させないからだ。
Maç yapalım biraz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben artık Gold Lig'deyim artık.
俺の相手も南葛だけだ。南葛当たるまでは一点も許さん。
Bakın Gold Lig'deyim ve yolum Gold'dan sonra Platinum, sonrası Diamond, ardından ise de Şampiyonlar Ligi. Yaklaştık şu an Şampiyonlar Ligi'ne. Arkadaşlar bu arada bu sezonda bitince yeni bir sezon daha yapacağız ama 4. sezon adlı bir sezon olmayacak.
この若島津君が止めてみせる。
İsmi Road to Champions League olacak. Bayağı bir güzel bir sezon ismi buldum çünkü. Düşünerek yaptım. Hadi bakalım neler yapabilirsin rakip. Tepeyi kuşudan hemen direkt topu çaldı. Topunu sürüyor tüm hızıyla.
任せろ。何？
Ama top offside oldu. Offside. Jito-san'dan pas. Tomoe. Kisugi yine kaptı. Yaklaştı ve kaptı.
これしかない。何？
Jito yine topu kaptı. Fakat Matsuyama Tsubasa'yı aşırı sert bir müdahaleyle aldı topunu.
勝負だ。
Hyuga vurmaya hazırlanıyor. Matsuyama yeni hareketini deneyecek. Matsuyama'dan inanılmaz bir çalım. Fakat Shimazu tutabilecek mi acaba? Ve kurtardı.
ゴールは許さん。
Kurtardı. Kalede kim var?
何してみろよ。何？行くぜ。
What? Ya oğlum o kadarcık herkese kart çıkmış ya. Oha. Kas mı?
仕事させてもらうぜ。
Ya sigaralı kart ya. Sigaralı kart. Sigara içiyor utanmadan bir de. Sigara göndermesi yapmışlar. Kuyudan aslında arkadaşlar. Kuyudan aslında sigara göndermesi yapmışlar. Gönderme yapmışlar yani sigaraya. Anladınız mı? Bana oğlum. Ya oğlum oha. Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Ondan lazım. Popolarımızı atıyorlar resmen. Oğlum yemin ediyorum ki çok ayıpsınız ya. Bir kaplana bir vuracağım. Tiger. Shooter. Şimdi yukarı tekrar Tsubasa ona pas atacak. Tsubasa ve Hyuga'dan mükemmel bir markaj. Şimdi Hyuga kaplanı vurdu. Mozak'ı kurtarabilecek mi? Ve top ağlarla vuruşu. Hyuga'dan ünlü kaplan vuruşu. Top ağlara, top adeta ağlara yapıştı kaldı. KKLC Team bu zorlu maçta 1-0 önde. Misugi geldi Hyuga'nın yanına ve Misugi'den çok sert, inanılmaz bir çalım.
やれるもんならやってみな。
Fakat çalımı atacakken Soda araya girdi muhteşem bir saniyede. Attı çalımını ama tam Soda çalımını attıktan sonra da Soda kaldı. Soda aldıktan sonra İsraki omuz darbesiyle alıyor. Aman Allah'ım çok güzel bir maç.
Çok heyecanlı bir maç. Rakip takım gol atabilecek mi? Kaleci kim? Yine şut çekiyor. Avantajı kullanarak. Kurtarabilecek mi Mozaki? Ve ikinci gol de geldi. İnanılmaz maç. Ve top az kalsın ağları yıkacaktı. Ağlarda hafif bir delik var.
行くぞ。
Judo Sano-san şutunu çekti ama Galvan engellerim dedi. Sonrasında Misaki de çalımını attı. Jito'dan da pas. Şimdi Misugi de hazırlandı. Takasugi engellemeye çalıştı. Takasugi engelleyemedi. Mozaki tutabilecek mi bu şutu? Kurtardı! Kurtarışa bakın. İzba kaydı ama bir şey yapamadı. Fakat çaldılar topu ondan. Galvan'dan yine blok. Muhteşem bir blok. Galvan çok blok yapıyor bu maç. Let's go. Let's go.
このまま気合を込めていこうぜ。
Ve KKLC Team maçı 2-0 kazanıyor. Hadi bakalım, yolumuz Şampiyonlar Ligi. Neyse.
今年こそは打倒南葛中、打倒大 鳥翼だ。
Neyse ya. Arkadaşlar bu arada benim bakışıma Azon bu kadar güçlü diye soranlar olmuş Discord'dan falan. Discord'dan falan soranlar oldu bana. Arkadaşlar şimdi geçen birkaç gün önce falan Synas'ta bir tane etkinlik vardı hatırlıyorsanız. O etkinlik bitti arkadaşlar ve o etkinlikten de Kargo Catching'i aldım. Bayağı bir iyi. Bir de PV'ye özel bir şey var. Bayağı bir işe yarayan bir şey var bende. O yüzden bakışım ağzım bu kadar güçlü. Şimdi şu Misaki'yi de güçlendirelim ya. Ya da Misugi'yi yükseltelim. Zaten kalp hastası çocuk ya. Misugi'yi yükseltelim. Ve arkadaşlar bazılarınız demiş ki Egemen bence şunların şeylerini yükselt, dribbling şeylerini yükselt falan filan demişsiniz. Haklısınız arkadaşlar, kusura bakmayın. Maç yapıyorum, maç yapıyorum. Bir de işlerim var benim de biraz. O yüzden de pek fazla oyunda oynayamıyorum. Oyun oynasam da En fazla video çekebiliyorum. Arkadaşlar ben elimden geldiğince size video atmaya çalışıyorum. Bazen canlı yayın oluyor boş vakitlerimde. Bazen de normal video atıyorum. Öyle.
キャプテンと同じく俺の相手も南葛だけだ。南葛当たるまでは一点も許さん。
Hadi geri dönelim maça. Yakın ve bazı takipçilerimiz de bize demiş ki kanka pro olman için biraz daha güçlenmen lazım demişler. Ben de şunu anladım arkadaşlar. Pro olmak için 600 binlik güce ulaşmam gerekiyor anlaşılan pro olmak için. Şu an ben pro olmaya yakınım.
僕が決めてやる。
Tüm oyunculara 5 yıldız falan yaparsam pro olabiliriz. Ama benim de o konularda şey...
俺を見くびらない方がいい。
Oo, çok yakından, vay be, vay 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 Pascal, vay. Vay koçum vay. Vay kanka. Oğlum. Oğlum o ne? Oğlum o kasasa baktı. Ha pardon. Ve Yuga Kaplan şutu çekti. Ve ama Wakashimazu'dan Kaplan şutunu kurtarıyor Wakashimazu. İnanılmaz bir kurtarış.
みんな、今がチャンスだ。
Hadi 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 hadi. Bu bir mucize olmak zorunda. Ar.
アクロバティックに決めるぜ。
Diaz rövaşatasını çekti. Wakashimazu tutabilecek mi? Fakat bu bir tuzak. Wakashimazu yoruldu. Hadi Wakashimazu, bunları yenersin ve top direkten döndü. Ve şimdi KKLC tip karşı atağa çıkıyor. Misugi karşı atağa başlattı kaleciyle beraber. Misaki şimdi ilerliyor. Altın ikiliden inanılmaz bir kuvvet izliyoruz. İnanılmaz hareketler izliyoruz. Muhteşem bir altın ikili. Muhteşem bir altın ikili. Tsubasa'nın aşırı güçlü şutunu kimse tutamayacaktır. Tüm rakipler onun şutundan korkuyor. Ve Tsubasa da golü attı. 1-0 oldu. Kolombiya Juvenil 1-0 yeniliyor. John Diaz topu vurdu. Ve ilk yarıda sona erdi. Maç iyi bir maç olarak gidiyor.
よし、このリズムに乗っていこう。
Şimdi top Tomoe'da da Tsubasa'dan çalı
勝負だ。何？
ve Misaki zıplıyor.
僕が決めてやる。
Zıpladı Misaki. Gol mü? Ve gol! Mükemmel bir gol. Harikulade bir gol. 2-0 oldu. Kolombiya Giovanni'nin eşitleyebilecek mi? Fakat sonra çalımlamaya çalışıyor 3 kişi. Fakat çalımlayamadı. Hyuga Kaplan şutunu vuruyor. Wakashimazu tutabilecek mi? Wakashimazu tutmaya çalışıyor. Kurtardı. Kaplan vuruşunu kurtardı. Karateci kaleci Ken Wakashimazu. Juan Diaz koştu ve Wakashimazu yerlerde yatıyor artık.
ボールは許さん。
Rakibin kalecisi de karatesini kullanıyor. Çok heyecanlı bir maç geçiyor. Kolombiya Civali'den gol gelecek mi? Tam gelecek derken Pierre vuracağım dedi şu topa. Top Wakashimazu'nun ayaklarında ve ayağını kırarak gol attı. Oyuncu değişikliği yapmamız gerekiyor şimdi. Takashi. Takashi bu kadar yeter ya. Dur dur dur. Birazcık da şey kullanalım ya. Birazcık da Takashi'yi What?
来い。これしかない。
Basa şutunu vurdu ve gol! Son dakika golü. Durum 3-1 oldu. Wakashimazu golü yiyor. Takashi vurmaya hazırlanıyor. Lan. Oğlum şu kasışa bak ya, ne oldu az önce? Beyaz ekran geldi, bir şeyler oldu.
何何？
Oğlum hiçbir şey anlamadım az önce. Az önceki olayı bilen var mı ya? Of. Az önce kasma oldu.
このまま気合を込めていこうぜ。
Oo. Lan. Ve ikinci lige çıkıyoruz. İkinci golda çıkıyoruz. Oldukça iyi işler çıkarıyoruz. Şimdi
今年こそは打倒南葛中、打倒大空翼。
şunu avantajımızı kullanabiliriz.
キャプテンと同じく俺の相手も南葛だけだ。
南葛当たるまでは一点も許さん。
Geçenlerde şu kişi de çıkmıştı. Aga be. Kishida'yı da oynatabiliriz aslında ya. Fena olmaz. Dur dur. Belki Morizaki bir şeyler olur. Bir gün başka bir takımın yedek kalecisi olur falan filan diye. Adam akıllı.
俺たちの負けはないぜ。
Neyse.
なぜこの俺がどんなことがあっても相手に得点させないからだ。
Şimdi bakalım. Doğru ya. Pascal'a hiç evolve yapmıyoruz ya. Beklete beklete yapamıyoruz ya. Yapamıyoruz. Neyse. Pascal'a da yaparız. Morizaki'ye de yaparız. Morizaki önemli kaleci. İkinci skillini de koysak fena olmaz çünkü. Hayda. Catching skill'i Wakabayashi ve Wakashimazu'da.
今年こそは打倒南葛中、打倒大空翼だ。心配するなみんな。シュートは全てこの若島津健が止めてみせる。
闘志と気迫をぶつけていこう。
Tamam. Miracle Wolf. Oh, Standing Miracle Wolf.
くらえ。何させるか。何。
Arkadaşlara bak. O bir de fena bir statta da olmaz. Oynamıyoruz. Bir tek oyna şu şey gelmedi ya. Dostluk maçı gelmedi. Friendly maç gelmedi. O da gelse her şey çok güzel olacak ya. Full power bir oyun olacak vallahi ve Dream Team'de ezer geçeceğiz.
ゴールは許さん。
Ezip geçeceğiz vallahi. Pekala Tsubasa
今がチャンスだ。
ata.
行くぞ。何。
Ya oğlum bir baktırmadınız ya. Oh. Müller varmış. Haydi. Müller Osman Tokadı diye de var. Ve Tsubasa Müller'e golünü attı. İnanılmaz bir gol. Adam Tsubasa ya. Tsubasa adam. Tsubasa önemli oyunculardan biri.
O Galvan çok fena dövüyor Marus'u.
勝負だ。
Ya Müller bir şey yapacaksın sanki ya. Hyuga hazırlıksız yakaladın. Şuş! Vur şutu vur. Müller enerjin ille de bille de bitecek. Bitecek. Dragon şey.
よし、このリズ ムに乗っていこう。
Yani şey geldi yani. Bildirim geldi. Hadi. Oo. Çizgiye. Ulan oğlum topu kaçıracaksın. Dışarıda top bence. Oha dışarıda değil oha. Oğlum oh my god be. Oh my god. Tam şut çakacak Galvan araya girdi ve engelledi. İşte adamımız Galvan.
よし、このリズムに乗っていこう。
Speed feint.
何
こりゃ厄介になってきたぜ。
Hadi. Misaki vur. Gelişine de olsa vur. Hadi gel Müller gel. Şimdi. Ve gol! Müller. Adam gibi bir kaleci ol gel. Lan Misugi. Lan şun bakışmaz şunu tut. Of. Misugi fena tokatladı ya. 2-1 oldu durum ama maçı kaybetmiyoruz. Eşitlense durum ama çok rekabetçi olur maç. Bilmiyorum. Futbolda her şey olabilir. Maç rekabetçi de geçebilir. Her şey olur futbolda.
僕が決めてやる。
Şimdi Matsuyama vur şu topa. Vur şu topa. Vur şu topa. Ve gol! O üçüncü golümüzü attık.
Oo, Galvan'a bak be. Kasına bak Galvan'ın kasına gücüne bakın. Tsubasa? Sakın, sakın, sakın. Bakış. Zıpla çabuk kale. Bakış. Imazu'dan tam tutacakken top inanılmaz bir falso alıyor ve gol oluyor. İnanılmaz bir gol. Yerden sekip üst ağlara gidiyor. Muhteşem bir şuttu. Muhteşem.
狙っていけ。
Misaki. Misaki. Tsubasa'ya çalımlıyor. Üç kişi çalmadı Misaki ve Pierre attı ve piyade şutunu da vuruyor. Gol mü? Ve slider şutu Pierre'in ayaklarını kırdı. Müller'in ayaklarını kırdı. Tam şuta vuracakken top aşağı indi ve ayağına geldi top.
このまま気合を込めていこうぜ。
Müller de durdurmaya çalıştı ama duracakken yere düştü ve gol oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Gelecek videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Gelecek videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tüt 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 tüt. Avu. Tıkı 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 tık. Hoşça kalın.